Bugün bugün soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. dokuz tane levha levha var elimde arkadaşlar. Bu soru cevaplarda doğrularını yazacağız önüne arkadaşlar. İsterseniz biz direkt başlayalım ama başlamadan önce videoya abone şunu kanalıma abone ve bu videoya like atmayı unutmayın. Bu videoyu tam tamına beş yüz like istiyorum. beş yüz like arkadaşlar. Başlayalım o zaman bunları yaptıysanız arkadaşlar. Evet, ne diyor? Minecraft adı ne? Bunu bunu biliyor, bunu biliyorsunuz arkadaşlar herhalde. Gerçi kadının şeyini yazmıştım. Bunu gene şey yaptım arkadaşlar, aynı yaptım ama bu normal değil. Yazı tipi. Evet. Evet, bu arkadaş. Bu. Böyle. Bu işte. Evet, bu ne? Gerçek hayat adı ne? Hmm. Bunu söylemeyeceğim, yazarak anlarsınız. Evet. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soyadın ne? Soyadım. Soyadım gene bunu söylemeyeceğim. Tam da bu arkadaşlar. Kaç yaşındasın? Yaz, buraya yazacağım ama siz kesin inanmayacaksınız. Ya, bu, bu değil. Yok. Bu arkadaşlar. Şu ana kadar kaç videom var? altmış yedi. altmış yedi. Evet. Bu çektiğim video kaçıncı? yetmiş yedi. altmış sekizinci. Çektiğin telefonun adı ne? Ya bunu söylemiştik ama biz ya da söylemedik mi ya? Al işte. Yazdık. Oldu. Allah Allah. Şuraya bak, yazdık. Burada daha bitmiyor. Buraya doğru yanlış da yazacağız. Bir arkadaşına video çekecek misin? Siz katılmıyorsunuz ki arkadaşlar. Hayır, siz katılmıyorsunuz. Evet, bu, bu, bu zamana kadar ölümsüzlük totemi aldım mı? Belki de almadım. Almadım. Hatırlamıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya, şimdi ben biraz daha levha alayım arkadaşlar. Geliyor. Tam da dokuz levha daha aldım. Evet.
Tamamdır. Evet, bu, bu cevabımız doğru. Buna ne dersiniz? Yok, bu, bu da doğru. Şu, şu da doğru. Bu doğru. Bu doğru tabii ki. Mavi. Daha doğru. Bunu pek bilmiyorum. Bunu da pek bilmiyorum. Evet, evet arkadaşlar. <clears throat> Evet, bonus. Bu videodaki şıklardan şıklarda hangisini beğendin? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın arkadaşlar. Birin, birinci mi, ikinci mi, üçü, üçüncü mü, dördüncü mü, beşinci mi, altın, altıncı mı, yedinci mi, sekizinci mi, dokuzuncu mu? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarınıza, yorumlarınıza yarın kalp atıyorum arkadaşlar. Onu da, onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Ve de like da atacağım yorumlara arkadaşlar. Like şeyini de bugün yapacağım arkadaşlar. Evet. Ya o zaman videoyu bitirelim arkadaşlar. Buraları bir düzeltelim arkadaşlar. Videoyu kapattıktan sonra düzelteceğim bunları, bir birkaç tane kır, kır ilk önce. Like, siz de like ve siz de abone ve abone ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay.